Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün mimari facialara bakacağız. En sevdiğiniz serilerden biri olan.
Mimari facialar.
Bu arada videonun başındaki şey kesinlikle gerçek. Mimik oynatmıyorum ben. Gram komik falan değilim. Bu aralar TikTok'ta bayağı bir popülermiş bu. Bana da DM'den atıp durdular. Lan en son sinirlendim.
Lan ne yapıyor bunlar, ne yapıyor diye.
TikTok'a girdim ve baktım ülkenin durumu hiç iyi değil. Yani gerçekten insanlar böyle şeylerle uğraşıyor. Bu kadar kasmaya gerek yok. Bu kadar kasmayın <laughs> diye çıkar sonra. Yani burada size şey demiyoruz. Lan bana gülmeyenin anasını avradını falan diye bir tepki vermiyoruz ki keza ben hiçbir zaman
Ulan benden komiği bu sosyal medyada yok ya.
diye bir tepki hiçbir zaman vermedim. Kendinize çeki düzen verin çocuklar. Bak komik değilim tamam. Ne olacak? Ne olmuş yani? Bekliyorum. Sonucu bekliyorum ben. Lan ne olacak? Ananızı bu kadar tepki göstermez. Okey, çok fazla uzattık. İlk başta altın varaklı. Evet, gördüğünüz üzere mükemmel bir tasarım olan altın varaklı değil, varak falan değil bu. Kapı zili bile 50 bin lira. Oo, en sevdiğim. İnsanlara bakarak sıçmak. Bunlar da VIP tuvalet herhalde. Şu iki tane bakın VIP tuvalet var. Buraya parası olan girebiliyor. Ya ben sizi sıçarken görmek istemiyorum. Beyler alın şu parayı, beni VIP'ye at. Evet. Saç kavurma değil de saç yıkama. Evet, miminiz oynamadı biliyorum. He, bu sene apartman, seneye saray. Saray yapmak isterken bir anda apartman yapmak istemişler. Yani güncelleme yarıda kalmış. Hanımımın halasına, <laughs> eşimin halasında banyoya girdim. Herkes bu görüntüye normal davranıyor. Samimiyetimle soruyorum, normal mi? Samimiyetimle cevap veriyorum, normal değil. Küvet galiba bu, tuvalette perde var. <laughs> Oo, boğaz manzarasına karşı menemen yapmak. Var bir hayalimiz. Yalnız ben gerçekten manzara sandım da duvar kağıdı. İşte hayat kurtaran o mühendislik harikası. Facia. <clears throat> Sesim niye kısıldı lan benim? İşte mimari facia falan değil. Hayat kurtarıyor hayat. Emlakçının anlattığı aslında olan. Arkadaşlar ben bu sene mimarlık okuyorum. Eğer böyle iğrenç bina tasarımı benden çıkarsa en adi şerefsizim. Buraya yazıyorum falan demek isterdim de mimarlık okumuyorum tabii ki de, işin ironisi. Oo, Mersin'de sıradan bir bina. Ya da Adana daha sıcak buradan. Adana'da sıradan bir bina görüyorsunuz. Klima dolu. Bunu her seferinde görüyoruz. Her mimari faciaları videosunda var yani, zirvede bırakmak adlı tasarım bu, biliyorsunuz zaten, artık söylememize gerek yok. La siz ne yapıyorsunuz amına? Amaç neydi ki? Bize sunulan başarı merdivenleri. Tersten kaydıraklı kürsü yapmışlar. Allah kahretsin, ankastren bozuldu. Evet, şu anda simetri hastaları bana küfür ediyor ama benim suçum değil. Şimdi bu merdiveni kim yaptı? Bu merdiveni yapan kör müydü? Yoksa yeni güncelleme yarıda mı kaldı? Bazen her şeyi düşünebiliyoruz ama her şeyin de cevabı olmuyor be. Dikkat, asansör hareket halindeyken bu alanda bulunmak tehlikelidir. Eliniz arada kalsa parmaklarınız bu şekil alıyor. Ananın hayalimdeki garaj tam olarak bu. Buraya bir Lambo giderdi. Ebenin am... Yani burada alakasız şeyler var. Fotoğrafa her baktığınızda farklı bir şey görüyorsunuz. Bakın burada tuvalet fırçası var. Kesin görmediniz. Alaturka tuvaletinin üstünde klozet, klozetin üstünde damacana su. O sıra kova, ben ne alakam var? Hayırdır, uzaya çıkan asansör mü? Bu ne bu? İyi şey asansörü mü, ne bu? Biliyorum siz de yaptınız. Siz de yaptınız bunu. Küçükken siz de buraya tükürdünüz. Hayır, tek ben yapmış olamam. Balkona bir şey düşmemiş, balkon düşmüş. Lan bir şey yok, koliban değil, hallolur. Alo Murat. Ya bizim balkon sizin balkona düşmüş ya. Onu bir yer atsana ya, kaldırak onu. Balkonu balkona kattık. Mimari faciada bile ayak görüyoruz abi, çıldıracağım ya. Lan ayak görmediğimiz seri kalmadı lan. 2819 Kuzey Marmara Otoyolu ayak fetişi olanlar için tasarladık. Mekan tuvaletleri tarz yapacağız diye saçma sapan şeyler yapmayı bırakır mısınız? Tarz falan değil yani, bu ucuza kaçmak.
Şimdi siz bunu yeni gördünüz değil mi? Ama aslında bu nereden geliyor biliyor musunuz?
What? Kapıdan şeytanimsi bir gülüş çıkıyor.
Kapıdan şeytanimsi bir gülüş çıkıyor. <laughs> Benden sonra onu mu buldun lan zevksiz? Yerime başkasını koymuş.
Binayı yapan usta inşallah olur hasta. Bu binayı yapan
Müzik harika. Binayı yapan usta inşallah olur hasta.
Evet arkadaşlar, EBA TV mezunu bir mimarımızın tasarladığı eve giriyoruz. Gördüğünüz gibi dış kapı. Sonra tuvalet var burada.
<laughs>
Yani içeri sıçmadan giremiyorsunuz.
Muazzam. Bence gayet muazzam. Sınavda kağıt boş kalmasın diye yaptığım işlem karışıklığı. Teams'te parayla yapmadan düzenlediğim ev. Yalnız ben burada yaşarım. Buranın kirası 5000 değilse ben mimari facia videosunu bırakıyorum. Allah Allah, keşke bunu görmeseydim. Ya ben böyle bir facia görmedim. Kapı kolunu içeri yapmanız gerekiyordu bakın. Yanlış takmışsınız pimapeni. Abi sizin araba çok iyiydi ya. Cam tavanlı mı? Yok kardeşim, pimapenli. Lan dalga mı geçiyorsun ama?
Bu binayı yapan usta inşallah olur hasta.
Yine aynı müzik. Huzuru açılan kapı.
Bu binayı yapan usta.
Ahirete açılan kapı. Bıktık kardeşim, bıktık, işinizi iyi yapın ya. Bu mimarlar kesin dalga geçiyor. Arkadaşlar bizim salonun siyasi görünüşü var mı? Bakalım. Bok gibi. Gayet iyi. Bu mimari değil, ekonomik facia. MR çekimine mi giriyoruz, sıçmaya mı arkadaş ya? Tuvalete açılan yol. Hangi mühendis yaptı lan bunu?
Oğlum o değil de bu nasıl bir iş lan? Allah'ını seversen bir bak.
Bakayım.
Ne bu yani? Ne yani? Nasıl bir iş? Buradan gelen adam nereden geliyor ve nereye gidiyor? Ne yani? Buradaki nereye gidiyor? Nasıl bir şey?
Abi anlamadın mı? O haydan geliyor, o huya gidiyor. Yerime başkasını koymuşsun versiyon 2. Garibanın yüzü gülür mü be? Gülür mü? Yani ikincisi bence daha yaratıcı. Kalorifer vanasından batarya yapmışlar. Lan yeter yeter, midem bulanıyor benim böyle evlerden ya. Halı yok, perde yok, bu nasıl bir ev? Yalnız içini boş ver de manzara çok iyiymiş be. Bak Galatasaraylıyım ama manzara çok iyi. Abi size de zahmet oldu ya, kapıyı yapmasaydınız ama. Ya Kuciş dur, daha sehpa koymadı. Lan oğlum her şeyde facia aramayın. Adam duş yaparken vücudu görünmesin, özel bölgeleri görünmesin diye perde koymuşlar. Bir de böyle düşünün. Lan ben buraya gelsem klozeti göremem.
Bu binayı yapan usta inşallah.
<laughs> Herkes mimari videosu çekiyor, şu müziği ekliyor ya.
Bu binayı yapan usta inşallah olur hasta.
Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki videoları tıklayarak önceki videoları gibi buradan da kanalıma abone olursanız kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Eğer siz de dışarıda veya herhangi bir yerde mimari facia görürseniz bana atabilirsiniz. Öpüyorum.